Pıt pıt girişim, çalıştırışım, pıt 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 gidişim. Evet arkadaşlar, tam bu noktadan neredeyse yaklaşık iki ay önce sizlere Bridget'ı tanıtmıştım. E, o zamanlar biraz daha farklıydı durumu. Biraz daha sevgiye muhtaçtı, terk edilmiş ex gibiydi. E, üzerinden uzun süre geçti, çok uğraştık. Pek çoğunuz tanıklık ettiniz birinci ve ikinci bölümde. E, kaçıranlar için yukarıdan linke basarak önceki restorasyon aşamalarımızı izleyebilirler. E, arabayı epey bir toparladık. E, motorunun kozmetik olarak ilgilendik. Motorunun sağlığı adına mekanik olarak ilgilendik. E, eskimiş, bozulmuş parçalar yenilendi. E, için komple değişti. İçinin bütün döşemeleri yenilendi. En ufak düğmeler, düğme çerçevesinden küçük detaylara kadar. Hala kusursuz değil, minik bir iki tane eksiğimiz var. Onları da yakın zamanda halledeceğiz. İçerideki karbon trimleri çok içime sinmedi. Ee, üzerini biraz düzeltmek için tekrar şu an uğraşıyoruz. Ee, onun haricinde ufak tefek arabayı teslim aldıktan sonra fark ettiğim sürüşünde e, küçük hatalar vardı. İşte debriyajın pedalı biraz yumuşaktı vesaire vesaire. Böyle ufak bir listem daha var. E, o liste için ikinci kez bir yine servise gidecek, Askar'a gidecek. E, Askar'ın çok emeği var bu aracın üzerinde. Aynı şekilde Bekar Oto Döşeme'nin döşemelerde çok emeği var. Kusursuz işçilik yaptılar. Görüntüleri gördünüz. E, bunun dışında göçük uzmanı göçüklerimizi düzeltti. İskender egzozumuzun ucunu düzeltti. Özsaygılı jantlarımızı yaptı. Yani bu firmaları da anmak isterim. Çünkü insanlar iyi yerlere gitsin, iyi insanlarla çalışsın istiyorum. Herhangi bir reklam vesaire kimseyle olmadı. Hepsi parası ödenerek yapılan işler oldu ama ben memnun kaldığım için sizlere de gönül rahatlığıyla önerebiliyorum buraları. Restorasyonumuz yaklaşık iki ay sürdü. Ee, genel olarak beklediğimiz gibi gitti. Bir iki tane sürpriz masrafımız çıktı. Mesela motorda bobinlerin bir masrafı çıktı. Ee, bunun dışında e, arka camların fitili değişirken orada bir pas bulduk. Paslı bölge. Ee, daha önceki bölümümüzde görmüş olabilirsiniz. Orası sürpriz çıktı. Bir pas tedavisi yapmamız gerekti. Biliyorum bunu bana çok soruyorsunuz. Ee, çok da merak ediyorsunuz. Bütün bu yaptıkların ne tuttu diye. Ee, bu konuda maalesef <clears throat> çok konuşmak istemiyorum. Umarım hoş görürsünüz beni. Ee, para konuşmayı, masraf konuşmayı çok tercih etmiyorum. Herhangi özel bir sebebi yok. Yani prensip olarak çok hoşuma gitmiyor. Zaten az biraz bu işlerin içindeyseniz, otomobil piyasasını biliyorsanız, bu firmaları biliyorsanız yaklaşık ne rakamlarda tutacağını e, bilebilirsiniz ya da tahmin edebilirsiniz. Veya hiçbirini bilmiyorsanız daha önceki bölümlerde paylaştığımız isimlerden, telefonlardan firmalara ulaşıp siz de benzer işler için fiyat alabilirsiniz. Ben açıkçası çok maddiyat konuşmayı sevmiyorum. Çünkü günümüzde o bilgi vermeden daha çok e, Gösterişe dönüşüyor. Ben o tarz biri de değilim. E, güzel bir şeyler yaptık. Evet, masraflı oldu, e, yüksek meblağlar oldu. Ama böyle özel bir aracın hak ettiği ilgiyi gördüğünü düşünüyorum. Bizden önceki e, halini hepiniz biliyorsunuz. E, kurtarılması gerekiyordu. Sanırım B M W tarihinden bir parçayı da e, yollara tekrar kazandırdık ve belki takip etmişsinizdir. B M W'nin web sitesine çıktık. Uluslararası birkaç platformda da e, ana sayfalarda yer aldık. Sizlerin desteği, bizim çabamız ve e, arabaların e, metniyle oldu bunlar. Şu ana kadar keyifli oldu. E, arabanın detay görüntülerini bolca size şimdi vereceğim. E, birazdan da bir dışarı çıkacağız. E, dışarıda da böyle açık havada bu yeşilin vurulmuş halini. Ha, yeşilden bahsederken söylemeyi az kalsın unutuyordum. D B Y Detailing. Ta Ankara'dan bizim için e, Bridget'ın boyasını adam etmeye geldiler ve ben hayatımda böyle büyük bir değişim görmedim arkadaşlar. Benim Porsche'me de e, uygulama yapmışlardı. Şeffaf kaplama. O da çok güzel olmuştu ama bu resmen altından ikinci bir araba çıkardılar. Yani arabanın yeşil olduğunu, yeşilin parlak olduğunu, boyaya ne kadar ihtiyacı olmadığını gördüm ve sağ olsunlar da beni boyadan kurtardılar. Hatta Berkay'ın bir notu var. E, boyalı olsaydı bu kadar iyi parlamazdı çünkü üstündeki portakallık yıllar içinde gittiği için tam cam gibi bir görüntü olduğunu söyledi. Bir de üzerine seramik yaptı. Seramik de üzerine su tutunca akıp gidiyor. Hakikaten dedikleri kadar enteresan bir şeymiş. Yani genel olarak o yapıldı, bu yapıldı, pek çok şey üst üste geldi. E, Bridget'ımız şu an gördüğünüz hale kavuştu. İleride başka restorasyonlarımız olur inşallah. Allah nasip ederse, imkanlar da el verirse. O zamana kadar Bridget'ın tadını çıkarın.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight from my soul. I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by. I think I saw, I think I saw angels just walk by. Just walk by. There goes a sight from my soul.
There goes a sight, there goes a soul. Now there goes a sight from there goes a there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul, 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 soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight from my soul. I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by. I think I saw, I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a soul. Now there goes a sight from there goes a there goes a sight, there goes a sight.
Bu sefer farklı bir şey yapalım dedik. Videomuzu dışarıda sonlandıralım dedik. Çünkü her dakika deyip duruyoruz dışarı çıkın ve sürün diye. Bu kadar uğraştık. Görüntülerini gördünüz. Öncesini sonrasını gördünüz. Bridget'la yaşadığımız aşkı, çileyi, her şeyi gördünüz. Ama her şey bunun için. Yani dışarı çıkıp tadını çıkarmak için, sürmek için imkanlar el verdikçe e, o M motoru Redline'ını zorlayarak vitesleri teker teker atmasında, dışarı çıkıp sürmedikten sonra garajda pırıl pırıl bir arabanın hiçbir kıymeti yok benim şahsi görüşüm. O yüzden şu an İstanbul'un bir ucuna geldik. Üçüncü köprünün arasında orman yollarında benim en sevdiğim yollar.
E, umarız bu restorasyon ve kapsamlı e, incelememizi beğenmişsinizdir. Daha ileride Bridget'le başka videolarımız da olacak. Belki piste çıkacağız, belki yurt dışına gideceğiz. Ama şu ana kadar e, emeğimizin karşılığını aldık diye düşünüyoruz. Çok az küçük işleri kaldı. Onlar da işin keyfi, tadı, tuzu. Unutmayın ve lütfen ve lütfen dışarı çıkın ve sürün.
There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from there goes a there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul, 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 soul.